Ben diyorum artık beni bir üst yetkinize bağlayın diyorum. Öyle <laughs> düzeltiyorum.
Yayın gel şu anda geldi.
Aykut Elmas'taki gibi.
Kardeşim benim faturam üç lira fazla gelmiş.
Maçın kayıt olmamış olması.
Hadi görüşürüz.
Ah. <clears throat> Ne yapalım? Salalım mı? O internetim gitti ya. İnternetim gitti geldi. Yayın kapanmış ya. Kazandık ama. Ağzına sıçtık onların hepsinin. Bu E X ne bu, hala yasaklamayayım diyor. Ne bu olay? İyi geceler, iyi yayınlar. Teşekkürler Project. Not Challenge'la yap dedik ha. Aynen. Tamam işte. Daha önce yasaklamıştım. Neden yasakladım acaba? Neden yasakladığımı hatırlarsam bir daha yasaklarım eminim. Çünkü kolay kolay şey yapmam. Yendik yendik. Ağzına sıçtık hepsinin. Hiçbir şey yazamadılar o saatten sonra. Küfür etmenin cezasını
Düzeldi şu an.
geldi mi? Ha, yayın da ge- yayın, yayın gelecek mi?
Kesin düzeldi. Yayın gelmez.
Bakalım.
Bekliyorum şu an.
<clears throat> Yayın geldi galiba.
Geldi geldi abi.
Aynen yayın geri geldi. Hızlı olunca geliyor. Bu internet problemini çözmem lazım ya. Yarın ev sahibiyle konuşayım da internet şeyi bir arasın. Bu ülkede böyle yani. Elektrik, su, internet hepsi ev sahibinin üstüne. Evet Swansea. Anladık. Tamam. <laughs> Helal olsun. İyi olmuş. Güzel yapmışsın. Videoyu beğenseydin. Yakup aleykümselam. Oğlum benim oturduğum ev yeni bir bina değil. Biraz eski bir bina. O yüzden internette zaten üç yüz megabitten fazla alamıyorum. Normalde yani bir alt sokakta mı iki alt sokakta mı ne bin megabit alabiliyorsun. Daha doğrusu yan binada da alabilirsin. Daha yeni ise. Bu şeyle alakalı. Binanın eski yeni olmasıyla alakalı. Yani Türkiye'deyken de benim daha bir sene anca olmuştu fiber geleli sokağa. Bina yeni olmasına rağmen.
Vallahi biz aldık. Çatır çatır ağzına sıçtık hepsinin. Dur. Şu şey var mı o? İzleyebiliyor muyuz onu? Kayıt almış mıdır? Ha bak.
C S'den istersin abi.
on üç on bir bak. Bu. on üç on bir aldık. on beş kill almışım. Yapıştırdık. Mahvettik onları. Hiç sesleri çıkmadı. Küfür etmeselerdi böyle oynamazdık muhtemelen yani. Muhtemelen değil, kesin oynamazdık. Küfür ettikleri için gerildik biraz.
Çıkıyor muyuz?
Ya yayın gidip geliyor. İnternetim gidip geliyor. Ben anlayamadım. Bakalım ya.
Tamam. Tamam.
Sohbet chill yaparız azıcık. Ondan sonra pap pap yatarız. Saat zaten Türkiye'de on iki çeyrek. Yarın okul var mı ya? iki üç gündür oluyor oğlum. Daha önce yoktu. Okul ne zaman tatil? Yarın iş var mı? Evet, yarın işim var. Yarın önemli işim var. Abi tek yaşıyorum dik kafaya bardağı mı? Mağaradan mı çıktık oğlum? Medeniyet görmeyelim mi biz?
Evet Kuru Hasan. Ben eskiden de küçükken de bekar olduğum zamanlarda falan da tek başıma hep yaşıyordum zaten. O zaman da hiç kafama dikmezdim içecekleri, bardağa koyarım. Teşekkür ederim Cyber. Var abi çağrıda Tarık Bey nerede hoca? Ben dedim ki evde C S oynayamıyor. Evet evet oynayamıyorum. <clears throat> Benlik değil ya C S. Bırakacağım C S oynamayı. Bundan beri yaptığım alışkanlık var. Yeni bir teknolojik alet aldığım zaman bütün kullanım kılavuzunu, bütün kağıtlarını, belgelerini okurum. Ondan sonra cihazı kutusundan çıkarıp kullanmaya başlarım. Ayrıca bir de şey, mesela olması gereken şeyler bunlar tabii. De yapmıyor çoğu insan, o yüzden söyleyeceğim bunu. Dışarıda dışarı çıktığım kıyafetle evde asla koltuklara falan oturmam. Evde koltuklara oturduğum, evin içinde dolaştığım kıyafetlerle de yatağa girmem. Çocukluğumdan beri bunlar alışkanlığım. Tik mi? Ne tiki oğlum? Tertemiz işte. Temiz oluyorum, temiz. Temizlik. Beni odadan at, benim odamdan herkes ayrılmış. Ben de ayrılayım odadan bari. Sunucuda odada beni tek bırakmışlar. Şöyle yapayım ben. Şuraya alayım da chat'i. Madem sohbet ediyoruz. Sohbet ke. Voda voda denildi biraz önce. Voda su iç denildi. Yem. Yemine bakıyorum. Yemde bir şey yok. Su içelim. Tamam.
Bu da içecek şişesi gibi bir şey oldu. Ha, şey, su şişesi gibi bir şey oldu. Suyun kendi şişesi aslında. Oy. Abi senin çıktığını aldım, sana Insta'dan gönderen mi? Gönder. Hayırlı geceler Ali. Hoş geldin. Yazacaksın ama mı? Neyi yazacağım? Yolla bakayım bir göreyim. Ütüm olmadığı için tişörtüm çok kırışık, kusura bakmayın. Ütüm yok. Bu evde ütü yok. Kurutma makinesi de yok. Kurutma makinesinin eksikliğini çok hissediyorum. Ütüyü değil de. Has adamlar kırışık yer abi. Eyvallah kardeşim benim, sağ olasın. Canlı yayın mangal videosu gelir mi? Gelir. Şurada bahçede mangal yakarız. Şurada. Sonra bizi ülkeden deport etsinler. <laughs> Mangalcı diye. yetmiş sekiz model değil, yetmiş altı model Camaro kullanmışlığım var. Yemek yayını yapacağız ya oğlum. Dün akşam konuştuk. Yemek yapacağım bir gün yayında. Şey oldu değil mi tişört? Bardak tişört de kayboldu. Şey kapattım. Tişörtün anlamı ne anla abi? Never ending. Google bak şeyi açıyorsun. Gayet net yazıyor ya burada ekranda. Eğer bilmiyorsan açıyorsun. Attın mı lan? Dur. Hatta göstereceğim canlı size. Google Translate'i açıyorsun. Böyle. Sonra İngilizceden Türkçe diyorsun. Kamera tuşuna basıyorsun. Kamera açılıyor. Kamera açıldıktan sonra şöyle yazının olduğu yere Yazının olduğu yere çeviriyorsun. Fotoğrafını çekiyorsun. Ne yazıyor? Göremeyeceksiniz tabii siz. Bir dakika bakayım görebilecek misiniz? Eşek çok geliyor ya. Asla bitmeyen diyor. Ben hep parlarım kardeşim. Benim ismim Tarık. Tabii ki parlayacağım. He, Instagram'dan bir şey yolladım dedi bu çocuk. Dur bakayım. Bakmıyorum D M'lere ama senin yolladın diye bakacağım. İsteklere düşmüş olması lazım. <laughs> Oğlum manyak mısın lan sen? <laughs> Göstereceğim. <laughs> Bak şimdi. Dur Instagram'ı şuradan açayım da. <clears throat> Instagram P C versiyonunda şey oluyor muydu lan? Mesajlar, istekler görünüyor muydu? Görünüyor. Ya Allah'ın cezası ya. Gerçekten yollamış. E, Instagram adresinde görünecek ama razı mısın? Tamam. Gerçi o fake hesap zaten belli yani. <laughs> Bak. Oğlum manyak mısın ya? Çıktı almış gerçekten benim fotoğrafımı. <laughs> Bak. Bu da video. <laughs> İnanılmaz ya. Neden böyle şeyler yapıyorsun acaba? Hadi kalp atıyorum sana hadi.
Darlarsan engellerim ama. Kırtasiyede mi çıkarttırdım bunu bir de? <laughs> Oğlum. Duvar kağıdı mı yaptın? Sapık mısınız lan siz? Görsel içeriği at. Sunucuda görsel içeriği at. Göreyim. Gidelim mi? Yatalım mı? Yeter mi bu kadar? Bir defa internetim gitti zaten yayın sırasında. Söyle Macintosh. Söyle Macintosh. Söyle lan. Yarın devam mı? Yarın neye devam? Demiyorum ya. Tamam. Haydi gidelim yatalım. Yarın erken kalkacağım, işlerim var. Öyleyse herkese iyi geceler.